Define, tarih boyunca birçok medeniyet ve kültür tarafından değerli eşyaların yer altına gömülmesi ya da saklanmasıdır. Altın, gümüş, değerli taşlar ve diğer kıymetli eşyalar genellikle savaşlar, doğal afetler veya güvenlik nedeniyle saklanmıştır. Bu gömüler genellikle belirli bir alanda, çeşitli yerlerde ya da yapıların içerisinde olabilir. Define avcılığı, yer altına saklanmış bu hazineleri aramak ve bulmak için yapılan bir etkinliktir. Define avcılığı, tarih boyunca birçok insanın ilgisini çekmiş ve cazip bir hobi ya da meslek olmuştur. Eski çağlardan beri hazinelerin gömülü olduğu hikayeler anlatılır ve bunlar zamanla efsaneler haline gelir. Ünlü define avcıları, maceraperestler ve kaşifler, bu gömüleri bulmak için dünya genelinde farklı bölgeleri ziyaret etmiş ve çeşitli yöntemler kullanmışlardır. Define arama sürecinde metal dedektörleri, haritalar ve diğer teknolojik aletler kullanılır. Ancak gömülü hazinelerin yerini bulmak her zaman kolay değildir. Define avcıları, tarihsel araştırmalar, eski belgeler, haritalar ve sözlü geleneklerden elde edilen bilgilerle hareket eder. Bazı define avcıları, yerel halkın verdiği ipuçlarından ya da bölgede yaşayan insanların anlattığı efsanelerden de yararlanır. Definelerin bulunması, kültürel ve arkeolojik açıdan büyük önem taşır. Bir define bulunduğunda, bu bazen o bölgede daha önce yaşamış medeniyetler ve toplumlar hakkında önemli bilgiler sunar. Ayrıca, gömülü hazinelerin incelenmesi, dönemin ticaret, sanat ve toplum yaşamı hakkında daha iyi bir anlayış sağlar. Ancak, define arama sürecinin yasal düzenlemelere tabi olduğu unutulmamalıdır. Birçok ülkede izinsiz define arama yasaktır ve ciddi yasal yaptırımlarla sonuçlanabilir. Özellikle arkeolojik ve tarihi açıdan zengin alanlarda izinsiz define arama, kültürel mirasa zarar verebilir ve önemli bulguların kaybolmasına neden olabilir. Bu nedenle define avcılarının yasalara uygun hareket etmesi ve yetkili makamlardan gerekli izinleri alması önemlidir. Sonuç olarak define, tarih boyunca çeşitli kültürlerin ve medeniyetlerin güvenli bir şekilde saklamış olduğu değerli hazineleri ifade eder. Define avcılığı, cazip ve heyecan verici bir uğraş olsa da, bu faaliyetlerin yasal çerçevede ve sorumlu bir şekilde yapılması gerekmektedir. Bu şekilde hem kültürel miras korunmuş olur hem de geçmiş medeniyetlere dair değerli bilgiler elde edilir. Define işaretlerini anlamak ve çözmek ise ayrı bir uğraş ister, çıkarması kadar da bulması da epey zordur. Fakat bulduktan sonra devlet yetkililerine haber verip kendi payınızı da almanız mümkündür. Eğer başınıza buyruk hareket ederseniz devlet yetkilileri tarafından yakalanıp ceza alabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.